Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ahmet Ulusoy. Vergi affı ve sistemsizlik sorunu. Yeni vergi yapılandırması ile ilgili 7256 sayılı torba kanun resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Hakikaten torba gibi bir kanun, içinde her şey var. Bu kanun bir nevi vergi affı olarak nitelendirilen daha önce kesinleştiği halde ödenmemiş vergilerin, kamu alacaklılarının ve cezalarının yeniden yapılandırılmasını içermektedir. Şu andaki Türkiye ekonomisinin geçtiği konjonktürü, bütçedeki harcama gelir dengesizliğini, firmaların ve gerçek kişilerin gelir iş kayıplarını, ödeme sıkıntılarını göz önüne aldığımızda yeniden yapılandırma ihtiyacının ortaya çıktığı bir gerçek. Bu yeni kanunla yaklaşık 500 milyar liralık bir kamu alacağı yeniden yapılandırılacak. 2018 yılında yapılandırılan meblağın ancak yarısının tahsil edildiğini dikkate alırsak 250 milyar lira civarında yapılandırılacak bir gelirin tahsil edileceği tahmin edilmektedir. Milyonlarca mezun öğrencinin öğrenim ve katkı kredilerinin geri ödemelerinde güçlük çektiği, bu nedenle borçlarının ertelenmesi, yeniden yapılandırmaya girmesinin iş bulamayanların ödemeleri süresiz ertelenebilir, doğru olduğu düşünülebilir. SGK prim borçları ve belediyelerin alacaklarının trafik cezaları ve diğer idari cezalarla ilgili düzenlemelerin de kanunda yer aldığını görmekteyiz. Biriken çok sayıda kamu kurumunu ilgilendiren ve milyonlarca vatandaşa yük oluşturan alacaklar söz konusu. Kanunun devletin bir türlü tahsil edemediği gelirlerin tahsiline imkan vereceği, mahkemelere intikal eden vergi anlaşmazlıklarını sona erdirerek yargının yükünü azaltacağı, ödeme güçlüğü içerisindeki mükelleflere daha rahat ödeme imkanı tanıyacağı gibi bir takım olumlu etkileri düşünülebilir. Ama burada söylenmek istenilen sürekli vergi düzenlemeleriyle, aflarıyla zaten son derece karışık olan vergi sisteminin içinden çıkılmaz hale getirildiğidir. Yine tekrarlanan vergi afları, vergi kaçakçılığına uygun bir ortam oluşturmakta, vergi ödemelerini aksatmakta ve cezaların caydırıcı gücünü azaltmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin yıllardır yapamadığı vergi sisteminin basitleştirilmesi, etkin ve verimli bir yapıya kavuşturulamayışıdır. Daha çok gelir tahsilatını artırmaya yönelik geçici düzenlemelerle, torba yasalarla sürekli güncellemelerin yapılması vergi ödeme yükümlülüklerinin doğru dürüst anlaşılmasını da engellemektedir. Vergisini ödemeye razı mükellefler ödeme yapabilmek için aşırı bürokrasiye ve uzman yardımına mahkum edilmektedir. Bir anlamda mükelleften döve döve vergi alınmaktadır. Aynı zamanda uzman olarak vergi yükümlülüğü ve tahsil sürecine yardım etmeye çalışan vergi denetim elemanları ve mali müşavirlerinde vergi sisteminde yaşanan değişiklikleri takip etmede büyük güçlük yaşadıkları bilinmektedir.
Bütçe açıkları artıyor, devletin gelire ihtiyacı var ve tahsilatı hızlandırmak ve kolaylaştırmak, mükellefleri rahatlatarak piyasayı canlandırmak amacıyla düzenleme yapalım düşüncesi ilk bakışta doğru geliyor. Fakat bu gelir ihtiyacı geçici düzenlemelerle değil, sürdürülebilir bir vergi yapısıyla, disiplin içerisinde gelir gider dengesine süreklilik sağlayan, piyasa aktörlerine güven verecek bir yapıda olması gerekmektedir. Vergi afları, sistemin nefes alması için belki daha uzun zaman aşımı süresini dikkate alan bir dönemsellik içermesi, devletin vergi toplama kabiliyetini artırma, sorunlu mükelleflere kolaylık sağlama adına daha faydalı olabilir. Bugünkü sistem düzenli vergi ödemeyi nasılsa yeniden yapılandırma ya da af kanunu çıkar düşüncesiyle vergiye uyumu güçleştirmektedir. O nedenle diğer alanlarda olduğu gibi vergi alanında da günübirlik değil, uzun vadeli bir sistemin adımları atılmak zorundadır. Her Maliye Bakanı'nın vergi aflarını unutun sloganıyla gelmesine rağmen sürekli afların, yapılandırmanın gündeme gelmesi, devletin vergi tahsil edemiyorum, yeni bir yolla bir kısmını affederek, vadeye yayarak, yeniden yapılandırarak, ceza indirimi yaparak ödeme yapmanızı istiyorum söylemi anlamına gelmektedir. Bir anlamda vergi afları devletin vergi toplamadaki zafiyetini göstermektedir. Burada net olarak söylememiz gereken, vergi sistemi mükelleflerin vergi yükünü kolayca anlayabileceği, gerçek kârı üzerinden vergi ödediğine ikna olacağı, gerçekten ödeme gücünün dikkate alınacağı, devletin aldığı her kuruşu kamu hizmeti olarak topluma yansıtacağı, sistemin adaletsizliğe prim vermediği bir yapıya kavuşturulması gerektiğidir. Bugünkü konjonktürde doğru bir adım gibi duran vergi alacaklarına ilişkin yapılandırma, sistemsel bakış açısı değişmedikçe her tahsil etme yeteneğimiz sekteye uğradığında yeniden gündeme gelecektir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.